Evet arkadaşlar, şimdi kullanıcıdan iki adet tam sayı alacağız ve bu değerlerin çarpımını ekrana bastıracağız. Ben bunu düz yazı ile e, algoritmasını kurmaya kalktığımda bir kere başla ve bitir olmazsa olmazımız dedik. Burada da başlayla başlıyoruz arkadaşlar. Sonra uzun uzun yazıyorum. Bakın, değişkenleri tanımla. Neyi tanımlayacağım? Sayı biri tanımlayacağım. Sayı ikiyi tanımlayacağım. Çarpım konusuna sonra geleceğim. Çarpımı da tanımlamamız lazım. Çünkü neden? Hesaplama yapacağız. Şimdi sayı bir, sayı ikiyi tanımladım. Daha sonra kullanıcıdan neyi alacağım? Sayı biri alacağım. Kullanıcıya bir mesaj vereceğim. Sayı biri giriniz diyeceğim. Bakın. Üçüncü adımım bu. Daha sonra sayı biri alacağım arkadaşlar. Sonra sayı ikiyi giriniz diyeceğim. Sayı ikiyi alacağım. Sonra hesaplama işlemini yapacağım. Şimdi hesaplarken bir tane daha burada değişkene ihtiyacım olacak. Değişkene ihtiyacım olmadan da direkt bastırabilirim. Fakat değişkene atasam daha güzel olur. Dolayısıyla buradaki çarpım değerini hesaplayıp ekrana bastırmak için arkadaşlar çarpım adlı bir tane değişken tanımlıyorum. Dolayısıyla ikinci adıma ben burada değişkenleri tanımlamada sayı bir, sayı ikinin yanına çarpımı da veriyorum. Şimdi çarpımı burada hesaplamış olacağız arkadaşlar. Çarpım eşittir ne olmuş olacak? Sayı bir çarpı sayı iki olacak. Dolayısıyla burada bir atama işlemi yapacağım beşinci adımda. Sonra altıncı adım olacak şurası. Çok pardon. Slide'da düzeltmem lazım. altıncı adımda ekranda gösterme işlemini yapacağım. E, bu bulduğum, hesaplamış olduğum çarpım değerini. Daha sonra yedinci adımda bitiriyoruz. Her zaman olduğu gibi. Şimdi düz yazı ile gösterimi yaptık arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Pseudokod ile gösterim yapmam lazım. Şimdi pseudokod ile nasıl yapacağım? Uzun uzun yazmıyorum. Düz yazıda olduğu gibi. Ne yapıyorum? Oku, yaz terimlerini kullanarak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi pseudokodda da her zaman olduğu gibi başlayla başlıyorum. Birinci adım başla olacak. İkinci adımım tanımlama işlemini yapacağım. Sonra e, ne, hangi türde bir değişken tanımlayacağım? Sayısal olarak tanımlayacağım. Neyi tanımlayacağım arkadaşlar? Yanına yazıyorum. Sayı bir, sayı iki ve çarpımı tanımlayacağım. Sonra sayı biri okuyacağım. Şimdi buradaki mesajda kullanıcıya mesajımızı vereceğiz arkadaşlar. Daha sonra sayı biri alma işlemini yapacağım. Dördüncü adım sayı iki mesajını vereceğim. Lütfen sayı ikiyi giriniz diye. Daha sonra sayı ikiyi alacağım. Dolayısıyla oku diyorum arkadaşlar. Kısaltılmış kod bunlar. Pseudokod. Sonra beşinci adımda ne yapacağım ben? Bunu atama işlemini yapacağım. Yani sayı bir aldım, sayı iki aldım. Çarpım eşittir sayı bir çarpı sayı iki diyorum. Bakın pseudokod yazım tarzı bu. Direkt burada atama neyi yapıyorsam arkadaşlar yazıyorum. Hiç uzatmıyorum lafı. Oku, yaz. Eğer atama yapıyorsam da atama yaptığım ifadeyi veriyorum. Çarpım bulduktan sonra çarpım değerini ne yapmam lazım? Ekrana yazdırmam lazım. Dolayısıyla yaz diyorum. Yaz çarpım diyorum. Ve en son programımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu da pseudokod ile gösterim.
Şimdi neyi yapmamız lazım? Akış diyagramı ile gösterim yapmamız lazım. Şuradan bir inceleyelim arkadaşlar. Daha sonra beraber yapalım. Şimdi akış diyagramında bakın tanımlama işlemini yapıyorum. Sayı bir, sayı iki ve çarpım olarak. Sonra output olarak ne yapacağım? Sayı biri girmesini isteyeceğim. Aynı sayı biri input'la gireceğiz arkadaşlar. Ee, sonra sayı ikiyi giriniz diye mesaj vereceğim. Sayı iki değerini alacağım. Sonra atama işlemi yapacağım. Atama işlemi yani sayı bir değerini aldım, sayı iki değerini aldım. Çarpımı bulmam lazım. Dolayısıyla çarpım eşittir sayı bir çarpı sayı iki diyorum. Çarpım değerini bulduktan sonra çıktı olarak ne yapacağım? Ekrana bastırma işlemi yapacağım. Akış şemasında da yine aynı şekilde başla ve bitirle e, yapıyoruz arkadaşlar. İlk başta başlayla başlayacağım. En son bitirle sonlandıracağım diyagramı. Dolayısıyla çarpım sonucunu bastırdıktan sonra çarpımı ne yapacağım arkadaşlar? İşte sonlandırmak için en son son adımını yapıyorum. Şimdi bunu beraber bir yapalım. Hatta iki tane değer almıştık. Ona ilaveten hızlı bir şekilde ne yapabilirim? Yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bu bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz iki tane sayı değeri aldım ve bunu ekrana bastırma işlemini yapmıştım hatırlarsanız. Şimdi bunu, buna ilaveten çarpım değerini bulup arkadaşlar bunu bastıracağım. Şimdi tam sayı olarak tanımlama yapacağım. Sayı biri sayı ikiyi tanımladıktan sonra yanına gelip bir de çarpımı tanımlamam lazım. Dolayısıyla OK diyorum. Bakın çarpımı da buraya eklemiş oldum. Sonra sayı bir değerini giriniz dedim. Bakın sayı bir değerini almış oldum. Sonra sayı iki değerini alacağım. Bakın giriş sayı iki dedim. Şimdi atama işlemini yapmam lazım. Sayı iki aldıktan sonra bakın atamayı seçiyorum. Atamaya çift tıklıyorum arkadaşlar. Çarpım diye bir tane değişken tanımlamıştım bakın burada. Çarpım eşittir diyorum. Açıklama kısmına yazacağım? Sayı bir çarpı sayı iki diyeceğim. Yani sayı bir ile sayı ikinin çarpımını bu değişkene atamış oldum. Örneğin kullanıcı üç girdi sayı bire. Sayı ikiye beş girdi. Çarpım ne olmuş olacak? on beş olmuş olacak. Şimdi çarpım değerini buldum. Bunu ne yapmam lazım? Ekrana bastırmam lazım. Dolayısıyla şunu uçurdum arkadaşlar. Buraya gelip ben eğer çarpım dersem iki sayının çarpımını ekrana bastırmış olacağım. Şimdi yapmış olduğumuz işlemi bir kontrol edelim. Bakın. Lütfen sayı bir değerini giriniz dedi. Bakın şuradaki çıktı çalışmış oldu. Şimdi ben gireceğim. Şu an buradaki input'tayım arkadaşlar. Dolayısıyla üç değerini girdim. Sonra neyi istiyor? Enter'a tıkladıktan sonra sayı iki değerini istiyor. Bakın. Lütfen sayı iki değerini giriniz dedi. Sonra beş değerini girdim. Tamam. Şimdi çarpım bakın burada üç çarpı beş olmuş oldu ve çıktı çarpım ne olmuş oldu arkadaşlar? on beş değerini ekrana bastırmış oldu. Eğer ben burada string bir ifade ile birleştirmek istersem bunu ne yapacağım arkadaşlar? Bakın kapattım bunu. Şuraya geliyorum.
Çarpım, bakın string ifadeyle birleştirmek istedim. Tırnaklarımı açıyorum. Çarpım, sonra değeri diyorum. İki noktamı attım. Şuradaki çarpım ifadesi bu değişkenle birleştirmek istediğimde Shift altıya basıyorum. Bakın Shift altıya bastım. Ne yapmış olacak? Bakın burası string bir ifade. Burası integer. String ile integer'ı concatenation yani birleştirme işlemi yaparak çıktı elde etmiş oluyorum. Yani çarpım değeri iki noktadan sonra bakın on beş değerini bulmuştum üç ve beş girdiğimde iki nokta boşluk ve on beş değerini ekrana bastırmış olacağım. Dolayısıyla OK diyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Sayı bir değerini istiyor. üç dedim. Enter'a tıkladım. Sayı iki değerini istiyor. beş dedim arkadaşlar. Bakın çarpım değeri iki noktadan sonra şuradaki çarpım değişkeni ne yapmış oldum? Ekrana bastırmış oldum. Harika. Eğer şu an anlamakta problem çekiyorsak ilk başta şu an ilk derslerdeyiz arkadaşlar. Bakın şuraya tıkladım. Değişken izleme işlemini yapabilirim. Tekrar çalıştırıyorum. Sonra şuraya tekrar tıklıyorum arkadaşlar. Değişken izleyeceğim. Nerede bizim programımız? Şurada konsolda yes. Bakın sayı bir değerini istiyor. Şu an sayı bir, sayı iki ve çarpım değerleri başlatılmamış. Yani herhangi bir atama yapılmamış durumda. Örneğin dört dedim. Bakın sayı bir değeri ne olmuş oldu? dört olmuş oldu. Neden? Bakın neredeyim arkadaşlar ben? Sayı bir aldım. Şu an neyi istiyor? Sayı iki değerini istiyor. Bakın şurada giriş yapacağım. Şu an giriş yapma aşamasındayım. dört demiştim. Sayı ikiye altı diyeyim arkadaşlar. Enter'a tıkladım. Bakın sayı ikiye altı ataması yapmış oldum. Sonra bakın burada atama yapıyorum. Çarpım değeri eşittir diyorum. dört çarpı altı. Yani yirmi dört değeri artık çarpım değerine eşitlenmiş oldu. Sonra burada da ekrana bastırma işlemi yapıyorum output ile. Sonuçta neyi elde etmiş oldum? Çarpım değeri iki nokta yirmi dördü çıktı olarak elde etmiş oldum. Daha sonra akış diyagramı nasıl bitiriyoruz? Son ile bitiriyoruz. Yani başla ve bitirle arkadaşlar. Buraya bitir de diyebilirsiniz. Akış diyagramını bitirmiş oluyoruz. Evet, umarım yaptığım işlem anlaşılmıştır. Bolca örnek çözeceğiz. Hiç merak etmeyin. Şu an bir problem varsa emin olun, yani bir, iki, üç problem yaşayacaksınız. Ve on tane falan egzersiz yaptıktan sonra bir problem kalmayacak. Yani şuradaki yapılara şu an hakim olmaya çalışın arkadaşlar. Benimle birlikte kendiniz de yapmaya çalışın. Bol bol egzersiz yapacağız. Yani buradaki egzersizleri yaptıktan sonra bunun oturmama imkanı yok. Bir sonraki egzersizde görüşürüz.